Hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceğiniz?
Ben anamdan doğdum doğru Halk Partisi'ne veriyorum ama heh,
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden?
ben ne bileyim ben
Anadan doğdum doğalı olduğu için.
bütün sülalemde öyle.
Tamam, burada mı oturuyoruz? Pendik'te mi?
Yok, ben şeyde oturuyorum, Kozyatağı'nda.
Kozyatağı'na. Peki efendim, erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bu hangi kanal?
Bizim İstanbul kanalı dijital medya, hiçbir partiyle alakamız yok. Ee, erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Öyle. Var.
Hemen olsun.
Var. Çünkü ben şunu söyleyeyim size. Ben seksen sekiz yaşında ilk, ilk okul mezunu bir hacıyım.
Maşallah.
Ya din, iman, Allah, kitap, Kur'an ve cennet, cehennem hep bizim için mi ya? Bunların için hiçbir öyle bir şey yok mu ya? Erbakan'ın şeyin dediği gibi pasafisa mı zenginler için ya? Öyle vaaz veriliyor ki camilerde adamın aklı duruyor.
Nasıl veriyorlar efendim vaazı? Ne, nasıl ne çekti? Ne diyorlar?
Ya beş vakit namazını kıla tövbe eden insanlar ve sıdkı bütünden tövbe insanlar adamın Allah günahını affedermiş. Ya nasıl affeder? Sen mal, yetim hakkını ye, mal edin, onun üstüne otur, ondan sonra da tövbe et. Ondan sonra Allah affeder. Bunlar böyle hikaye olur mu ya?
Efendim son sorum da şu. AK Parti yirmi yıldır iktidar. Bugün geldiğimiz durumu beğeniyor musunuz?
Bugün geldiğimiz durumu ne diyeyim kardeşim, ben elli liraya öküz sattım köyde. elli liraya. Şimdi kırk lira biber. Ben ne diyeyim gari?
elli liraya öküz sattı, biber kırk lira.
He vallahi.
Son nokta.
He vallahi hem de eve koya geldim, rahmetli babam la öküz nerede dedi, sattım, kaça verdin elli, amma da vermişsin ha dedi. Demek ki pahalı bile vermişim.
İyi mi sizi?
He, ya, ya rica ederim hadi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.